Şimdi oyunu tanıtım serisi yapacağım. Oyun tanıtım serisi yapacağım. Ülke bir senaryo yarat. Ben bunu kendim yaptım. Bu senaryoyu kendim yaptım ben. Biraz daha devlet ekleyeyim. Bunu yapmak çok zor bir şey değil yani. Burada gördüğün gibi Doğu Türkistan falan var. Geri. Sonra kes, sonra kes, sonra kes. Diploması. Ah. Aha, burada ittifak var. Ben bunun ismini değiştirdim. Niye? Değişmiş ismi. Çok kafayı takma yani. Vasallar dedim Çin. Çin'in Doğu Türkistan ve Tibet vasalı var. Türkiye'nin vasalı. Türkiye ilişkilere bakalım da. Türkiye şu an Bitlis'te savaşta. Rusya'nın toplam 4 tane vasalı varmış. 1, 2, 3 ve 4. O şekilde vasal yapmışım. Onun haricinde toplam 2 tane vasalı. Fransa Krallığı, Bavyera. Aslında böyle bir devlet yapmayı istemiyordum da. Zorlanayım diye. Almanya olsam zorlanayım diye var. Üç devleti birleştirdim. Lüksemburg, Belçika, Hollanda. Üçünü birleştirdim. Benelux çıkıyor tabii. Asistim kısmı. Üçünü birleştirdim. Benelux çıktı. Şimdi geri. Kaydet. Hiçbir şey yapmayayım be. Brezilya. Kendi yaptığım senaryoları o yüzden göstereyim de. Ben nasıl yaptığımı göstereyim. Bir dakika. Bir senaryo yarat. Yeni bir senaryo yarat. Afrika'yı istediğin kadar kapatabiliyorsun. İstersen bütün dünyayı kapatıp kendine bir şey yapabiliyorsun. Sınır yapabiliyorsun. Mesela ben burada bir Arap Savaşı yapmak istiyorum. Türk araziyi kapattım. Şuradan açalım ben Arap Savaşı'nı. Şöyle bir arazi. Burada şöyle sallıyorum Suudi Arabistan. Yemen falan filan savaşsın.
Şimdi medeniyet oluşur. Burada benim yaptığım Nazi Almanyası var. Normalde böyle Nazi Almanyası yok çünkü. Böyle bir Osmanlı Devleti yok. Şöyle Osmanlı Devleti. Yok böyle bir Osmanlı Devleti. Olmayacak bir birlik kurdum. Belki olur diye bayağı da oluyor. Ben Türkiye olduğum zaman bayağı, bayağı da oluyor. İkinci Fransız İmparatorluğu. Napolyon'un önderliğinde. Finlandiya Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti, Büyük Alman İmparatorluğu vesaire imparatorlukları buradan yapabiliyorsun. İskandinav Birliği. Yeni medeniyet oluşur deyince burada bayrağı belirleyebiliyorsun. Yeni katlama ekle. Şuradan şöyle güneşi şuraya az küçülteyim. Aynen şöyle götüreyim. Mesela bayrak ol. Geri. Buradan da ismini yazıyorsun. Mesela şöyle sallayayım. Kaydet. Geri. İspanya Portekiz Birliği. Bak Doğu Türkistan'ı da kendim yaptım ben. Böylece devletleri kendin yapabiliyorsun. Oyunda. Ayarlar. Ben burayı çok ilgilenmiyorum da burada oyun ayarları var. Grafiklerini falan yükseltiyorsun galiba. Tam orayla ilgilenmiyorum ben. Burada yani çektiğim serilerim var. Eskiden üstünde uğraştığım seriler var. Medeniyet çağı. Buraya ben ilk defa görüyorum ama. Allah Allah. Öyle bir şey mi var? Allah Allah. Geri. Şimdi çıkalım oyundan. Bu şekil. İstediğin gibi şey yapabiliyorsun yani. Oyunu düzenleyebiliyorsun. İstediğin modları yapabiliyorsun. İstediğin haritayı yapabiliyorsun.